Aleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün endeksin durumu bayağı bir kritikti. Yani beklentimiz zaten vardı bu konuda. Bir hatta cuma günü baktık, hatta ben bol bol hisselere de baktım. Yani dedim ki böyle bir durum var. Yani düşüşler gelebilir. Çok riskli duruyoruz. O yüzden dedim fazlasıyla hisse alalım. Hepsine hemen bakalım. Erkenden zarardan kaçın. Daha fazla zararınız büyümeden stop olun. Yani şimdi zararın ne kadar erken çıkarsan, bir zarardan ne kadar erken kurtulursan bu da senin için bir kârdır. Yani yüzde üç zarardan kaçmak var. İşte yüz binde üç bin zarardan kaçmak var. Bir de yüz binde on bin zarar görünce kaçsam mı kaçmasam deyip o hisse içinde kalmak var. O yüzden dedim ki erkenden bakılsın, erkenden fark edilsin. Hani daha bir şeyler büyümeden kaçılsın. Hani tabii ne olur? Hisseden işte erkenden kaçarsın. Daha güzel bir yerlere düştüğü zaman ya da daha iyi yerlere durduğu zaman yeni de alım yaparsın. Bunlar olabilir şeyler. Endeksten bugün e, son saatlerde güzel bir alış geldi. Hani fazla büyük bir şey de değildi ama alış geldi. Alışlar sebebiyle devre kesmeden kurtulduk. Gece vadeli seansı da maşallah bayağı bir güzel kapattı. Hem vadeli kapanışı hem endeksin şu an kapanışı güzel duruyor. Yukarı yönlü bakarsak eğer önümüzde yedi bin üç yüz doksan yedi direncimiz var. Üzerine atarsak güzel diyeceğiz. yedi bin üç yüzden sonra yedi bin altı yüzler, yedi bin yedi yüzleri bekleyeceğiz. Aşağıda bir yedi bin yüz kırk sekiz desteğimiz vardı. Aynı zamanda burası da bizim stop yerimiz gibi bir şeydi yani. En son yerimiz şurasıydı zaten bizim. Bunun altında kalsaydık, yani yedi bin yüzün altında kalsaydık bizi altı bin altı yüzler, altı bin sekiz yüzler bekliyordu. Yani şu anki durum yani, e, bu endeksin hali, işte bu borsanın hali normal bir durum. Çünkü çok yüklü para çıkışları oldu. Hem faize kaçanlar oldu, hem kriptoya kaçanlar oldu. Bunlardan da bahsetmiştik. E, şey olarak söylemek istiyorum, böyle moral motivasyon olarak söylemek istiyorum. Yani bunlar ara ara olabilir şeyler. Hani borsa her zaman kazandıracak diye bir durum da yok. Bugün işte, işte önümüzde mesela altı ay yedi ay çok güzel kazandırır. Bunu sonra bir düzeltme yapar. Resetler, yani karınızı alabilir. O yüzden böyle ara ara takip etmek, ara ara işte zarar görünce beklemek, işte hemen keyif kaçırmak, moral bozmak olmaması lazım. Her yükselişin bir düşüşü, her düşüşünde bir yükselişi mutlaka oluyor zaten. E gördüğümüz gibi şurada da daha önce de işte bu zamanlar dört bin iken mesela burada bir beş binlere geldik. Sonra dedik ki şuraya tekrar gel dört bin dört yüzde dedik, aa dedik herhalde bizi üç binler bekliyor, üç bin beş yüzler bekliyor dedik. Bir baktık güzel bir şekilde döndük, kalktık, gittik. Yine şu anki konumuza mesela hemen hemen aynı şeyi yazıyor. Yani buradaki senaryonun aynısı burada dönüyor şu an. Benzer hareketler bile var gibi. Burada bizim önemli yerimiz şurası olmalı her zaman. altı bin sekiz yüzler, altı bin altı yüzler buralar. Buraların altına atmadığımız sürece bir sorun gözükmüyor. Zaten bu enflasyonda, bu zamlı yerler, bu zamlı doğa şeylerde Yani bugün düşebilir ama yarın bugün bunların çok da güzel dönüşleri olabilir. Bu faiz arttırımı, işte enflasyon bilmem ne, hepsi yani bunların eninde sonunda borsaya etkisi olacak. Yani çok da muazzam bir şekilde etkileri olacak. Yani bu zaten bizim ülkemizde yükselen bir şey kolay kolay düşmüyor. Alışverişte olsun, farklı bir şey de olsun. Ama bunun da düzeltmesi şu an yani bir nevi bir ufak bir düzeltme gibi görüyoruz. Bunun da düzeleceğini düşünüyoruz. Hızlı hızlı ben sıradan şimdi hisselerimize bakalım. SASA sorulmuş. SASA geçtiğimiz günlerde patron güzel bir satış yapmıştı. Onun etkisiyle geri geldi. kırk beşlerin üzerine atsaydı eğer çok güzel olacaktı. Şuralarda kırk beş pardon elli beş. elli beşlerin üzerine atsaydı çok güzel olacaktı mesela. Atamadık, geri geldik. En son yorumladığımızda bu şekildeymiş. Neresi? otuz yedi ellide kapatmışız. otuz altı yirmi altı dilen stopu takip edebilir. Altında kalma durumunda yirmi sekizlere kadar gelebilir. Yukarı yönlü baktığımızda önümüzde bir kırk altmış direnci bulunuyor. Üzerine atarsak kırk iki yetmiş dörtte bizi rahatlatabilir. Asçı gayrimi. Asçı, Asçı dün de baktım ben, yanlış hatırlamıyorsam ya. Evet evet dün de baktım. Asçı bakalım ne yapmış. En son bölgemiz on üç sıfır beş stop demiştim. Orada bakayım. Oraya yakın kapanış sergilemişiz. on üç yirmi dokuzda kalmış. Yani pek de bu endekse rağmen fazla büyük bir şey yapmamış. Eksi bir ile kapatmış zaten. Tekrardan hala durumlar geçerli. on dört on bir önümüzdeki yakın direncimiz. on dört doksan yedi üzerine atarsak on altı elli üçler bekleriz. on altı elli üçler bizim rahatlama bölgemiz duruyor. Arkasından Sahol'e bakalım. Sahol de güzel bir şirket. Yani borsada uzun vade bir yatırımcıysanız eğer bu düşüşleri umursamayın. Hani olabilir şeyler, hani bir de uzun vade yatırımcıysanız zaten hiç görmezden gelin. Yani böyle hiç hani dakikada bir telefon açıp ne oldu benim hissem, battım mı gittim mi dertlerine yanmayın, girmeyin, tribe girmeyin, kendinizi üzmeyin. altmış altmış beş benim desteğimdi. Desteğimde kapanış sergilemişiz. İyi, güzel bir şey bu. elli dokuz otuz beşi destek olarak görebiliriz. Aynı zamanda isteyen stoplu takip edebilir. elli yedi elli de aynen elli yedi elliyi stop olarak görebiliriz ama son bölgemiz burada elli altı elliler olmalı. elli altı elli altında kalmayalım, yeter şu an. Kalırsak eğer bize elli ikiler bekleyebilir. Yukarı yönlü baktığımızda altmış iki doksanda direncimiz bulunuyor. Üzerine atarsak olumlu olabiliriz. Başka ne var? T M Pol. Ben biliyorum hepinizin keyfi kaçık, morali bozuk. Ama düzeleceğiz yani. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa bir gün düzeleceğiz. seksen bir için stop demişiz, seksende kapatmışız. Yok, seksen stop demişiz, seksen birde kapatmışız.
Güzel bir kapanış. Burada nereye takip edeceğiz? Pardon ya, seksende kapatmışız. seksen bir stopmuş. Çizdiğimi de unutuyorum. Evet, stop bölgemizde kapatmışız. Şurası bizim alt desteğimiz olacak. Neresi orası? Şurası. yetmiş altı doksan beş alt desteğimiz olmalı. Son bölgemiz şuralar. yetmiş üç sıfır beşte stoplu takip edebiliriz. Ben burada bir çizim yapmışım. Buralara kadar beklentim varmış. Kademeli bir şekilde buralardan geliyoruz. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurası bizim direncimiz. seksen altı kırk beş direncimiz olup üzerine atarsa tekrardan doksan beş yirmi beş lira görebiliriz. Ama hisse genel anlamda baktığım zaman bir düzeltme yapması şart gibi duruyor fikrimce. Düzeltme yaparsa ne yapabilir? Mesela şuraları kapatmak isteyebilir. Şuralarda var boşluklarımız. Şuralarda sağlam olmayan mumlarımız derken kabacası böyle tekrardan böyle salması güzel olur gibi duruyor. Arkasından Ados diyor da Ados yazılmıştı şeyde sorulanlarda. Odaş mıydı acaba? Odaş'a da bakacağım. Doğaş'a da bakacağım. İkisinde benzer bir şey yazmış. Odas, Odaş'ı ben dün yorumlamıştım. yedi altmış stop demiştim. Aşağıya atmasın. Çok da güzel atmış. yedi elli beşe getirmişler. Stoplu takip etmek lazımdı. Neyse, yakın bir yer, pek de şey değil. Şu an konum riskli duruyor. Şurası bizim son yerimiz olmalı. Stoplu takip yerimiz olmalı. Neresi? yedi on yedi. Altında kalmama. Kalırsak eğer altı otuzlara bekleyebiliriz. Yukarı yönlü baktığımızda ise sekiz direncimiz hala mevcut. sekiz üzerine atarsak sekiz ellilere bekleyebiliriz. Ha, bir de Doğaç vardı. Doğaç. Ados yazılmış da Doğaç da olabilir dedim. Odaş da olabilir. O yüzden dedim ikisine birden de bakayım. İşi şeye atmayayım, riske atmayayım. Eksi üçte kapatmışız. iki yüz yirmi dörtte kapanmış. Yok, iki yüz yirmi yedide kapanmış. iki yüz yirmi dört zaten bizim stop yerimizdi. Stopa yakın bir şekilde kapatmış. Aşağıda bir iğne atmışız. Hatta yoklamışız gün içinde. Geri gelmişiz. Yukarı yönlü bakınca önümüzde iki yüz kırk güçlü direncimiz var. Ama arada şurada bir direncimiz daha bulunuyor. iki yüz otuz iki üzerinde kalırsak eğer iki yüz kırklara bekleyebiliriz. iki yüz yirmi dört desteğimizdir şu anki konumda. iki yüz on beşte stoplu takip noktamızdır. Eğer buralarda tutunamazsak bizi kademeli bir şekilde yüz doksanlara, en sonunda yüz altmışlara kadar getirebilirler. Arkasından bucum. Bucum'a bakalım. Evet. Oo, maşallah gördüğümüz gibi düşüyor. Bunu da yorumlamışım ben. altı altmış dört. Ben buna güzel şeyler çizmişim. Yorumumu şöyle bir temizleyeyim.
Heh, şöyle geldim. Burada nereyi takip etmemiz lazım? Şurası bizim önemli yerimiz. altı elli iki stopu takip edilmeli. Aşağıda kalırsak bölgelere gelebiliriz. Ki gelme potansiyelimiz var gibi duruyor. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurası bizim önemli bölgemiz. yedi on altı üzerine atarsak olumlu. altı elli iki altı riskli gibi duruyor. Tamel. Tamel güzel düşen hisseler arasındaydı. Bugün de güzel düştü. Düşmeye de devam ediyor. Gayet güzel. Bayağı iyi şeyler yapıyor yani. Bayağı bayağı güzel ya. Çok güzel düşmüş maşallah. En son ben yüz yedi stop demiştim. yüz yedinin altında kalmışız. yüz sekize gelmişiz. Evet. Burada son bölgemiz neresi olmalı? yüz sekizde kapattık. yüz on yedi güçlü direncimiz üzerine atarsa olumlu göreceğiz. Şurası bizim alt desteğimiz olmalı. yüz beş alt desteğimiz olup şurası da bizim stoplu takip noktamız olmalı. doksan sekiz otuz. Gelme ihtimali var mı? Evet, bu endekste şu anki durumda ihtimaller var. O yüzden dikkat edilmeli. doksan sekiz otuzda stoplu takip edilir. yüz beş alt desteğimiz, yüz on yedi üzerine atarsak olumlu gözle bakabiliriz. Güzel düşmüş. Bayağı iyi düşmüş yani. Biraz bakalım bakalım. Evet. Bu hissemiz ne yapmış? İsmini okuyamıyorum o yüzden söylemedim. Maşallah güzel bir düzeltme. Buralara kadar bekliyormuşum. Çizmişim zaten. iki yüz yetmiş üç yirmi beşte kapatmışız. Ben iki yüz yetmiş dört destek demişim. Yani bir arada bir lira fark varmış. Beklediğimiz bir senaryoymuş. Güzel bir gerçekleşme olmuş. Buradaki boşluğumuz var demişim. Buraya gelmişiz. Buraya kadar da gelebilir demişiz. O yüzden ne yapmamız lazım? Şurayı dikkatli bir şekilde stoplu takip edebiliriz. iki yüz elli sekiz altında kalırsak iki yüz yirmilere kadar gelebiliriz. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurada bir direncimiz bulunuyor. iki yüz seksen dört. iki yüz seksen dört üzerine atarsak üç yüz onlar önümüzdeki olumlu bölgelerimiz diyebiliriz. Arkasından A C T L'ye bakalım. Evet. Maşallah bu da güzel bir düzeltme yapmış. Bayağı iyi bir düzeltme bu. Düşüş zaten bekliyormuşum. En son ben yetmiş dört kırk stop demişim. yetmiş ikide kalmışız. Buraları falan çizmişim. Neden çizdim şu an hatırlamıyorum. Şurası bizim alt desteğimiz olacak. altmış sekiz yirmi beş. Son bölgemiz şurası olabilir. altmış üç otuz beş stopu takip edebiliriz. Tabi en son yerimiz hissenin böyle artık kırıldım ben düşüyorum dediği nokta olarak da elli altı sıfır beşler olabilir. Yukarı yönlü baktığımızda ise yetmiş dört kırk yakın direncimiz. Ama şurası bizim çok önemli bölgemiz. seksen nokta altmış üzerine atarsak baya güzel duruyor. Coca-Cola. Coca-Cola'ya bakalım.
Satışları azaldığını biliyorum. Satışların azaldığını düşünüyorum aynı zamanda. O yüzden hani bilmiyorum, fikrimce önümüzdeki bilançosu hoş gelmeyebilir. Yani kendi tahminimce öyle düşünüyorum. Coca-Cola güzel. Güzel yani bu endekste fazla bir sarsılmamış. Burada nereyi takip etmemiz lazım? Şurası bizim direncimiz. dört yüz doksan dört nokta yirmi beş direncimiz. Şurası bizim alt desteğimiz olmalı. dört yüz yetmiş beş nokta yetmiş beş alt desteğimiz olup şurada stopu takip edebiliriz. dört yüz altmışların altında kalınmamalı. Kalırsak eğer dört yüz otuzlar gelebilir. Ki bu endekste de her şey mümkün. O yüzden dikkat etmek lazım. Sorulan hisselerin hepsine baktım. Benden bu kadar. Fazla hisse, hisse almak isterdim ama işte yeteri kadar ilgi görülmediği için bugünlük az aldım. Yani bu konuda eğer dikkat edersek, yardımcı olursanız çok sevinirim. Ama bu şekilde daha fazla hisse bakarım. Hem sizin işinize gelir hem de benim işim kolaylaşmış olur. Diyeceklerim bu kadar da. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz.